Saygıdeğer takipçilerimiz merhaba, bir videomuzda daha beraberiz, hoş geldiniz. Bugün videomuzda bir sorudan yola çıkarak yabancıların Türkiye'de gerek icra takibi yaparken gerekse bir mahkemede dava açarken veya bir açılmış davaya müdahil olurken teminat gösterme zorunlulukları var mı yok mu? Bununla ilgili bir soruya cevap arayarak sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Almanya'dan bir vatandaşımız ki bizden de danışma hizmeti almıştı. Bize şöyle bir soru sordu. Dedi ki Şerif Bey, bizim Almanya'da G M B H şeklinde, yani limited şirketi şeklinde bir şirketimiz var ve ürün üretiyoruz. Bunu Türkiye'de bir şirkete ihraç ettik, sattık. Fakat Türkiye'deki şirket aradan uzun bir zaman geçmesine rağmen parasını ödemedi. Biz de Türkiye'de alacağımızı tahsil etmek için icra takibi veya dava açmak istiyoruz. Ancak bize Türkiye'den dediler ki siz yabancı bir şirketsiniz, yani Alman şirketisiniz. Dolayısıyla Türkiye'de icra takibi de açsanız, dava da açsanız yüzde yirmi, yüzde kırk civarındaki yargılama giderleri dışında teminat yatırmanız gerek. yüz bin euro civarında bir alacağımız var. Bu rakam bizim için çok yüksek, teminat ve yargılama giderleri. Böyle bir şey var mı? Hukuken haklı mı? Böyle bir hukuki düzenleme veya uygulama var mı diye bize sormuştu. Ben videonun başında söyleyeyim hemen, Almanya'daki bir şirket veya gerçek bir kişi de olabilir. Yani illa bir tüzel kişilik olması gerekmiyor. Türkiye'de dava açarken teminat göstermek zorunda değildir. Neden diyeceksiniz? Bunu biraz sonra anlatacağım. Fakat şunu da söyleyeyim, son zamanlarda bana gerçekten de çok fazla bu tip sorular geliyor. Neden? Çünkü Türkiye'deki mahkemeler, hatta avukat meslektaşlarım uluslararası özel hukuka pek vakıf olmadıkları için uygulamayı fazla bilmiyorlar. Dolayısıyla açılan takipleri veya davaları hemen reddetme yoluna gidiyorlar veya müvekkillerinden avukat meslektaşlarım teminat istiyorlar. İşte hem vatandaşlarımızı, siz vatandaşlarımızı bilgilendirmek hem de bu meslektaşlarımıza yol göstermek üzere, biraz da uluslararası hukuk benim alanım ve daha önce de yedi sekiz yıl kadar kürsü hakimliği yaptığım için bu tecrübelerimi uluslararası özel hukuktaki düzenlemeler doğrultusunda anlatacağım. Öncelikle şuna cevap verelim.
Yabancılardan teminat istenebilir mi? Normalde Türkiye'de Türk vatandaşları istedikleri gibi dava açabilirler veya icra takibi yapabilirler veya açılmış bir davaya müdahil olabilirler. Bunun için herhangi bir teminat istenmez. Ancak devletimiz yabancıların Türkiye'de açtığı davalarda, Türk vatandaşlarına karşı açtığı davalarda vatandaşımızın zararının, dava sonunda oluşacak zararının karşılanması için, ki zaten dava reddedildiğinde yurt dışında bulunan bir gerçek şahıs veya tüzel kişilikten siz bir daha tahsil edemezsiniz o zararı. Yani vatandaşınızı koruyamazsınız. Bunun için bir teminat yatırılmasını istiyor. Nerede istiyor? beş bin yedi yüz on sekiz sayılı Milletler Arası Özel Hukuk ve Usulü hakkındaki kanunumuz dediğimiz, ben bundan sonra möhuk diyeceğim kısacası. MÖHUK'un kırk sekizinci maddesinin birinci fıkrasında bakın ne diyor? Diyor ki, Türk mahkemesinde dava açan, davaya katılan veya takipte bulunan yabancı gerçek ve tüzel kişiler. Demin ki soruyu soran vatandaşımız tüzel kişi, çünkü bir şirket olarak alacaklı, teminat göstermek zorundadır diyor. Gördüğünüz gibi aslında böyle bir şey var. Evet, teminat göstermek zorundadır. Hatta bu teminatı göstermezse hukuk muhakemeleri usulü kanunun yüz on dördüncü maddesinin G dediğimiz, yumuşak G dediğimiz fıkrasında bakın ne diyor? Teminat göstermeyi dava şartlarından sayıyor ve bu dava şartını yerine getirmeniz gerek dava açarken veya dava açtıysanız o sırada hakimin vereceği süreyle yerine getirmeniz gerek. Teminat göstermek bir dava şartıdır ve yüz on beşinci maddede de mahkeme diyor dava şartı noksanlığını tespit ederse davanın usulden reddine karar verir. Veya diyor işte eğer dava şartı noksanlığının giderilmesi mümkünse bunun tamamlanması için bir kesin süre verilir. Eğer o sürede de ödenmezse davanın reddine karar verilir diyor kanunumuz. Ancak bu bütün yabancılar için mi geçerli? Hayır. İşte burada demin başta verdiğim cevap hayır, teminat gösterme zorunluluğunda değilsiniz dediğimin dayanağı uluslararası hukuka giriyor. Yine bakıyoruz Milletler Arası Özel Hukuk ve Usulü hakkındaki kanunun kırk sekizinci maddenin ikinci fıkrasına bakın, bunu maviyle çizdim. Burada ne diyor? Mahkeme dava açanı, davaya katılanı veya icra takibi yapanı karşılıklılık esasına göre teminattan muaf tutar diyor. Tutabilir demiyor. Bakın dikkat edin, tutar diyor. Bir emir veriyor. Peki karşılıklılık nasıl sağlanır? Karşılıklılık üç şekilde sağlanır. Birincisi uluslararası bir sözleşmeye, çok taraflı bir sözleşmeye taraf olmuşsunuzdur. Böyle bir muafiyet getirilmiştir. Böyle karşılıklılık sağlanır. İki, ikili o devletteki vatandaşla ilgili ikili bir sözleşme yapmış olabilirsiniz veya üçüncü olarak da fiili bir uygulama olur. Yani o ülkede eğer Türk vatandaşlarından O ülkesinde oturmayan Türk vatandaşlarından bir teminat istemiyorsa mahkeme mevzuatları, biz de onlardan istemeyebiliriz. İstemeyiz daha doğrusu. Çünkü böylece karşılıklılık sağlanmış olur. Yani demek istediğim bu üç şekilde birinin olması gerekir. Şimdi bakıyoruz olayımıza. Böyle bir sözleşme var mı? Öncelikle buna bakacağız. Elbette var. Hemen ekrana getirelim. Bakın ekranda gördüğünüz gibi yirmi üç Mart bin dokuz yüz yetmiş iki tarihinde de resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren hukuk usulüne dair sözleşme, Lahey Sözleşmesi'dir bu. Bu sözleşme gereğince çok taraflı bir sözleşme, bin dokuz yüz elli dört yılında imzalanmıştır. Bu sözleşmenin on yedinci maddesi ne diyor? Akit devletlerinden birisinde ikamet eden veya diğer bir devlet mahkemeleri huzurunda davacı veya müdahil olarak bulunan akit bir devletin vatandaşlarından yabancı olmaları veya o memlekette ikametgah veya meskenleri bulunmaması sebebiyle ne isim altında olursa olsun herhangi bir teminat veya depozito istenemez. Aynı kaide mahkeme masraflarını karşılamak için davacı ve müdahilden istenen tediyata da tatbik olunacaktır diyor. Yani çok taraflı bir anlaşma bu. Ve bu anlaşmaya bakın Adalet Bakanlığı'nın sayfasından aldık. Taraf olan devletler yirmi üç on iki bin on yedi tarihi itibariyle güncellenmiş. Şimdi bu sözleşmeye taraf Türkiye ile birlikte bu ülkeler kırk sekiz ülke iki bin on yedi itibariyle o ülkede ikamet eden ve o ülke vatandaşları eğer Türkiye'de dava açacaklarsa bu on yedinci maddeye göre bunlardan teminat istenemiyor. Bunun arasında dikkat ederseniz Almanya'da var. Soruyu soran vatandaşımız açısından. İkinci olarak ne demiştik? İkili sözleşme, Türkiye ile ikili sözleşmesi olan ülkelerdekilerden de teminat istenmez. Peki bu ülkeler hangisi? Benim tespit ettiğime göre şöyle bir listesini vereyim. Türkiye, Almanya, Arnavutluk, Avusturya, Azerbaycan, Bulgaristan, Cezayir, Çek Cumhuriyeti, Çin Halk Cumhuriyeti, Danimarka, Dominik Cumhuriyeti, Filipinler, Finlandiya, Gürcistan, Hırvatistan, İngiltere, İran, İsviçre, İtalya, Irak, Kazakistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kuveyt, Macaristan, Makedonya, Mısır, Moldova, Norveç, Özbekistan, Polonya, Pakistan, Romanya, Suudi Arabistan, Tacikistan, Tunus, Ürdün ve Yemen ile ikili sözleşmeleri var bu teminatın muafiyetiyle ilgili. Şimdi bunların dışında eğer bir ülke var ise mesela Yunanistan, mesela Endonezya, uluslararası çok taraflı sözleşmeye taraf değiller. Aynı zamanda bu ülkelerle ikili bir sözleşmemiz de yok. Dolayısıyla bu ülkenin vatandaşları Yunanistan veya Endonezya diyelim, bu ülkelerin vatandaşları dava açtıklarında mahkeme şunu yapmak zorunda.
Fiili bir karşılıklılık var mı bu ülkelerle teminat isteyip istememe konusunda? Eğer Yunanistan veya Endonezya'da Türk vatandaşlarından mahkemelerde istenmiyorsa teminat, o zaman bu ülkelerin vatandaşlarına da verilebilir. Mahkeme bunu Adalet Bakanlığı'na veya onun aracılığıyla Dışişleri Bakanlığı'na sorup bu konuda bilgi aldıktan sonra kararını vermesi gerekir. Şimdi soruyu soran vatandaşımızla ilgili gördüğünüz gibi, yani Türk Almanya'da kurulan bir G M B H dediğimiz limited şirket, bu Türkiye'deki açacağı bir davada teminat göstermek zorunda değil. Neye göre? bin dokuz yüz elli dört Lahey Sözleşmesi'ne göre, yani bir Mart bin dokuz yüz elli dörtte imzalanan Lahey Sözleşmesi'ne ve Türkiye tarafından da yürürlüğe girmiştir bin dokuz yüz yetmiş iki yılında. Peki başka bir şey var mı? Demin saymıştım, Almanya ile ikili sözleşme de var. Bakın elimiz daha güçlü. Almanya ile Türkiye arasında yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz yirmi dokuz tarihinde bir sözleşme imzalanmıştır. Yani ikili bir sözleşme var. Hemen ekrana gelsin. Türkiye Cumhuriyeti ile Almanya Devleti arasında hukuki ve ticari mevat-ı adliyeye müteallik münasebatı mütekabiliye dair mukavalename şeklinde bir sözleşme, uluslararası ikili bir sözleşme. Bu sözleşmenin ikinci maddesi, akit devletlerden biri mehakiminde müddei veya dahili dava olan bu devletlerden birinin tebaası bunlardan birinin arazisi dahilinde ikamet sahibi olmak şartıyla gerek ecnebilik sıfatlarından gerek mahkemesine müracaat ettiği memlekette ikametgahı veya meskeni bulunmamasından nasi her ne nam ile olursa olsun bir güne kefalet itası, yani kefalet ödemesi veya teminat akçesi, demin söylediğimiz teminat tevdi ile mükellef tutulmayacaktır. Bunlar ödemek zorunda değildir. Her iki ülkenin de vatandaşları karşılıklı olarak kendi mahkemelerinde açtıkları davalarla ilgili. Gördüğünüz gibi vatandaşımızın sorusu böylece hukuki bir zemine oturuldu. Hem iki tane uluslararası sözleşme var hem de Milletler Arası Özel Hukuk Usulü Kanunumuzun kırk sekiz Taksim iki maddesine göre bu kişilerden teminat istenemez. Ben en son olarak bir şeye daha dikkat çekmek istiyorum. Çünkü mukayeseli yapalım. Gerçekten de aslında Almanya'da da, yani Alman mevzuatında da böyle bir şey var. Yabancılardan teminat isteniyor. Ya Alman mahkemesinde dava açıldığı zaman Alman hukuk muhakemeleri usulü hakkındaki kanun, yani Zivilprozessordnung dediğimiz bu kanun yüz onuncu maddesinde aynı şekilde yabancılardan da teminat isteniyor. Ancak bizim Milletler Arası Özel Hukuk ve Usulü hakkındaki kanun kırk sekizinci maddesinin ikinci fıkrasındaki düzenlemenin aynısı var. O da muaf tutuyor eğer uluslararası sözleşme varsa veya karşılıklı varsa.
Onlar da muaf tutuyor. Tek fark, iki düzenleme arasındaki tek fark usule ilişkin olarak bizde eğer davacı hangi ülke vatandaşıysa bunun teminat yatırma mükellefiyeti olup olmaması konusunda hakim davanın her aşamasında kendiliğinden bunu nazara alacak. Davanın başında, ortasında veya sonunda eğer teminat gösterme zorunluluğu varsa işte kesin süre verecek. Eğer kesin süre içerisinde de ödenmiyorsa demin söylemiştim, Hukuk Muhakemeleri Kanunu yüz on beş maddesi gereğince davayı reddedecek. Ancak Alman Hukuk Muhakemeleri Usulü Kanunu'nun yüz onuncu maddesine göre böyle bir zorunluluk yok. Neden? Çünkü Almanya'da hakim bunun kendiliğinden nazara alamıyor. Siz dava açtığınızda karşı tarafın itiraz etmesi halinde bunu inceliyor hakim. Tek fark bu ama düzenleme aşağı yukarı Türk hukukundaki düzenlemeyle paralel. Ben bu şekilde hem cevap vermiş olduk bir soruya hem de meslektaşlarıma, vatandaşlara, siz takipçilerime bu konuda bir fikir vermeye çalıştım. Elbette ki Türk vatandaşlarının da teminat gösterme zorunluluğu var ama video çok uzadı. Onu ayrı bir videoda ben size yine izah edeceğim inşallah. Peki bir videomuzda daha beraberdik. Başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler diliyorum. Dövizli askerlik yönüne bakarsak bir videomuzda daha beraberiz. Tek tek yazmanız gerekiyor. Sosyal Güvenlik Sözleşmesi. Yani bunu kim söylüyor? Kalkınma Bakanlığı'nın gurbetçimizin bir derdi sorunu. Mavi kartlı doğu